Barış'ın Yaşam Rotası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün rotamızı yine endüstriden yana çevirdik. Videoya başlamadan önce kanalımı beğenip abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bugün sanayide çok merak edilen bir sorunun cevabını size anlatacağım. Çözüm yollarını anlatacağım, neden olduğunu anlatacağım. Konumuz ne? Hava kompresörlerine tabancaya bastığınızda neden su çıkıyor? Ve bu çıkan suyu nasıl yok ederiz? Bu çıkan suyla nasıl baş ederiz? Kompresörümüzde su birikiyor. Neden birikiyor? Öncelikle bunu anlatayım. Soluduğumuz havanın içinde su partikülleri var. Doğal olarak burada bir basınçlı hava sıkıştırıyoruz tankın içerisinde. Ama havanın içinde su da var. Su havadan daha yoğun olduğu için ne yapıyor? Dibe çöküyor. Böylelikle siz tabancaya bastığınızda eğer bir şartlandırıcınız yoksa, separatör filtresi yoksa, en önemlisi kurutucunuz yoksa bunların hepsini yaşamak zorundasınız. Önlemlerinizi almak durumundasınız. Ama bunlar yok ise, imkanınız yoksa size bir iki basit yöntem önereceğim. Kaldığımız yerden devam edeyim. İçeride tankın dibinde şu an su var. Bu su şöyle bir tehlikeye yol açıyor. Tankın içi paslanıyor ve haberlerde duymuş olabilirsiniz. Bazı sanayi sitelerinde patlamalar oluyor. Çünkü çürüyor. Çürüdükçe metal aşınıyor ve patlıyor. Bunların belli periyotlarda kontrolleri devlet tarafından yapılıyor zaten. Ve size şöyle güzel bir haberim var. Videoların devamını izlemek istiyorsanız lütfen kanalı izleyip abone olup yorumlar ile katkıda bulununuz. Çünkü haftaya size Türkiye'nin en önde gelen kompresör firmalarından Tekopa Teknik Kompresör'ün satış müdürü Mehmet Bey ile çok detaylı bir video çekeceğim. Vidalı kompresörler, pistonlu kompresörler, hava tesisatı nasıl çekilmeli, nerede hangi kurutucu ya da şartlandırıcı kullanmalıyız, yağlamayı hangi durumlarda yapmalıyız, bu soruların tüm cevaplarını haftaya söylemiş olduğum gibi Tekopa'da çekeceğimiz videonun içinde bulacaksınız. Ben şimdi size ön bir video çekiyorum bu konuyla ilgili. Şimdi bunun içinde su var, yok, nasıl göreceğiz? Şimdi ben size küçük bir test yapacağım. Mesela vana var, hortumumuz var. Vanayı açtığımızda şu görmüş olduğunuz bidonun içinde su dolacak. Ama bunu sürekli kendiniz manuel yapmalısınız. Büyük ihtimalle bu manuel su boşaltma işlemini yapmayacaksınız. Yani bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Yapmayacaksınız. Yani insan inisiyatifine bıraktığımız zaman bu işler genelde hep aksıyor. Oraya otomatik timer koyabilirsiniz. Timer nedir? Solenoid valve, yani elektrikli bir vana ve ucuna zaman ayarı röle koyarsanız mesela 10 dakikada bir 5 saniye açık kal ya da 50 dakikada bir 10 saniye aç dediğinizde üzerindeki timer'ı ayarlıyorsunuz ve valve her 50 dakikada bir 10 saniye açıyor. Böylelikle içindeki suyu bir hazneye boşaltabilirsiniz. Bu en kolay sudan kurtulmanızın yöntemi.
Ekranda şimdi ben size timer'ı göstereceğim. Tekrarlıyorum. Az önce göstermiş olduğum yere timer'lı bir solenoid valve bağlıyorsunuz. Yine afaki bir örnek veriyorum. 50 dakikada bir 10 saniye açık kal dediğinizde otomatikmen valve açılıyor ve tankın dibindeki su hortum aracılığıyla ya atmosfere ya havaya karıştırabilirsiniz ya da başka bir tankın içine suyu depolayabilirsiniz. Bu ilk yöntemi. Ama bu doğru yöntem değil. Tabii ki doğru ve vazgeçilmez en önemli yöntem hava kurutucusu. Ama hava kurutucusu olduğu zaman yetiyor mu? Tabii ki yetmiyor. Çünkü yağlamak gerekiyor. Hatlara şartlandırıcı ya da su filtresi koymanız gerekiyor. Ama bu detayları bugün vermeyeceğim. Haftaya çekeceğimiz Tekopa'daki videoda vereceğim. Şimdi örneğimize gelelim. Az sonra havanın vanasını açacağız. Bidonun içine suyu tutacağız ve içinden gelen suya şaşıracaksınız. Peki bu su neye zarar verir? Mesela buranın sadece havalı el aletler kullanılan bir fabrika olduğunu düşünün. Havalı el aletlerin içindeki sistemler biliyorsunuz genelde hep demirden yapılır. Su ise demirle etkileşime girdiğinde oksitlenme yapar. Yani bütün havalı el aletlerinizin çöpe atılması demek. Yani sizin için büyük bir zarar demek bu. O yüzden ya kurutucu alacaksınız, ya şartlandırıcı ya da separatör filtresi alacaksınız. Ama bu da yetmez. El aleti ya da hava sıktığınız yerde metal varsa yağlama yapmazsanız bu da kullandığınız ürünün ya da imal ettiğiniz ürünlerle ilgili size zarar vereceğini hatırlatan bir faktör olacak. Şimdi hemen teste başlayalım. Şu su bidonunu çekiyorum. İçinden çıkan suya inanamayacaksınız. Yani bundan kurtulmak istiyorsanız ya bu olayı manuel yapın ya timer alın ama %100 kurtulmak istiyorsanız biraz da pahalı olsa işletmenizin ve sizin başınızı hiç ağrıtmayacak, maddi olarak sizi çok büyük karlara geçecek kurutucuya ya da separatör filtresine geçmenizi tavsiye ediyorum. Biraz basınçlı bir su gelecek. Şu an bakın bidon boş. Vanayı çevireceğim. Şuradan su çıkabilir birazcık. Yavaş yavaş açacağım. Evet, açıyorum. Duyuyorsunuz, bakın. Yani çıkan suya bakın. Kompresörün içinden çıkan pis su. Devam ediyor. Kapattım. Havayla beraber suyu şu an dışarıya tahliye ediyoruz. Hala çıkmaya devam. Evet, şu an su boşaldı gibi. Çok az su çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu su Görmüş olduğunuz şu su ya kullandığınız hava ile kullandığınız havalar ile olur ya da diğer sanayi makinelerde, yani normal herhangi bir makinede de hava kullanın. Tekstilde, birçok sektörde, tekstil olsun, makine sektörü olsun, bütün makineleriniz valve ya da pnömatik pistonlarla çalışıyor. Dolayısıyla bu suyun valflerinizin ya da pistonlarınıza gitmesi demek işletmenizin büyük zararlar etmesi demek. Siz de işletmenizi zarar ettirmek istemiyorsanız lütfen her şeyi olduğu gibi kuralına göre yapın. Şu an suyumuzu boşalttık. Şu an için tehlikemiz geçti. Suyun içinden çıkan zaten pisliği görseniz emin olun ki hayret edersiniz. Bakın şöyle bir hemen size bir test yapacağım. Kalsın. Kabın içine çıkan suyu dökelim. Siz de görün. Bakın görüyor musunuz pisliği, pası? Kompresörünüzden çıkan su bu arkadaşlar. Yani eğer siz işletmenizi düşünmüyorsanız ve zarar etmeye devam etmek istiyorsanız lütfen kompresörünüze ne filtre takın, ne kurutucu takın, ne şartlandırıcı takın, ne de yağ filtresi takın. Yani zarar etmeye devam edin. Ama zarar etmek istemiyorsanız lütfen haftaya çekeceğim videoyu sonuna kadar izleyin ve işletmenizin daha iyi ilerlemesi için neler yapmanız gerekeceğini öğrenin. Videoyu izlediğiniz için şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Diğer videoların gelmesi için de lütfen kanalı desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.